Bi Haber kanalından herkese merhaba. Yunanistan, geçtiğimiz yıl seksen iki adet F on altı savaş uçağını Blok yetmiş konfigürasyonuna yükseltme kararı almıştı. Bu doğrultuda A B D'li Lockheed Martin şirketi, Yunan F on altı Blok yetmiş modernizasyonu için çalışmalarını sürdürüyor. Yunanistan, bir yandan da Blok yetmiş konfigürasyonuna yükseltilen Blok elli iki artı konfigürasyonundaki uçaklardan çıkan parçalar ile Blok elli savaş uçaklarını modernize ediyor. Yunan Meclisi'nden geçen yedi yüz milyon Amerika Birleşik Devletleri doları değerindeki F on altı Blok elli modernizasyonu programı kapsamında, Yunan Hava Kuvvetleri envanterindeki otuz sekiz adet F on altı Blok elli savaş uçağının Blok elli iki artı standardına yükseltilmesi sağlanacak. Bu doğrultuda, Blok yetmiş seviyesine yükseltilen Yunanistan, geçtiğimiz yıl seksen iki adet F on altı savaş uçağını Blok yetmiş konfigürasyonuna yükseltme kararı almıştı. Bu doğrultuda A B D'li Lockheed Martin şirketi, Yunan F on altı Blok yetmiş modernizasyonu için çalışmalarını sürdürüyor. Yunanistan, bir yandan da Blok yetmiş konfigürasyonuna yükseltilen Blok elli iki artı konfigürasyonundaki uçaklardan çıkan parçalar ile Blok elli savaş uçaklarını modernize ediyor. Yunan Meclisi'nden geçen yedi yüz milyon Amerika Birleşik Devletleri doları değerindeki F on altı Blok elli modernizasyonu programı kapsamında, Yunan Hava Kuvvetleri envanterindeki otuz sekiz adet F on altı Blok elli savaş uçağının Blok elli iki artı standardına yükseltilmesi sağlanacak. Bu doğrultuda, Blok yetmiş seviyesine yükseltilen Gram'ın üretimi A P G seksen üç aktif faz dizinli İ Z A radar ile değiştirilmesi olacak. İ Z A radarı, daha yüksek durumsal farkındalık, esneklik ve tüm hava koşullarında daha hızlı bir hedefleme imkanı sunmakta. A P G seksen üç, F yirmi iki ve F otuz beş İ Z A radarları ile olan donanım ve yazılım ortaklığından dolayı beşinci nesil uçakların radar kabiliyetlerini F on altıya kazandırıyor. Bunun yanında F on altı Viper'de, İ Z A radarının daha etkin kullanılmasını ve pod verilerinin kontrolünü sağlayan altı çarpı sekiz yüksek çözünürlüklü ekran, otomatik zemin çarpışma önleme sistemi, daha hızlı veri bağları ve daha teknolojik silah istasyonları bulunacak. Kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayınız.